Şimdi hatırlıyor musunuz? Bu şirketler Disney vesaire, bunlar neden SJW oldu, neden woke oldu diye konuşuyorduk. Ve bunlara yatırım yapılıyor diyorduk. Yani para kazanmasalar bile yatırım yapılıyor diyorduk. Bu sistemi bir tık daha anladım çünkü bununla ilgili video yapan bir kanal vardı. Onun videosunu seyrettim. Buraya yazdığım notlarımın arasına aldım abi. Şimdi Human Rights Campaign diye bir oluşum abi. Yani aslında çok masum gözüküyor. İnsan hakları kampanyası gibi Human Rights Campaign. Bunun puanı var abi. CEI puanı. Bunları internette falan görürseniz artık yabancılık çekmezsiniz. Corporate Equality Index. Yani bu da şirketsel olarak eşitlik indeksi. Şirketin içindeki eşitlik indeksi. Bu da aslında güzel bir kelime değil mi? Peki bu ne abi? Şimdi bu Human Rights Campaign kendi kendilerini, yani kendi kendilerini insan hakları kampanyası olarak adlandıran oluşum şirketlere böyle bir puan veriyor. Eşitlik puanı, işte şirketsel eşitlik puanı gibi. Peki bu puanı nasıl alıyorsunuz? Bu puanı arkadaşlar, mesela şirketinizin içine şu kadar LGBTQ+ koyduğunuz zaman size işte atıyorum 20 puan veriyor. Ondan sonra size gene atıyorum yöneticilerinizden bir tanesi böyleyse ya da film çekiyorsunuz, filmin içinden bir tanesi böyle bir karakter böyleyse şu kadar puan. Ve puanları da belirlemişler. İşte şu 20 puan üzerinden, şu 10 puan üzerinden, şu 5 puan üzerinden. Ve çok ilginç bir şekilde arkadaşlar çok büyük bir ağırlığı LGBTQ+ diye geçiyor. Yani şu puanların çok büyük bir ağırlığı o. Mesela ne bileyim onun yerine Türk koyduk. Mesela bir tane Türk koyduk çeşitli diversity olsun diye. Pek bir şey ifade etmiyor. Bu puan veriyor abi. Ondan sonra her şirketin puanı oluyor. İşte işçilerinizden, çalışanlarınızdan şu kadar tanesi LGBTQ ise gene şu kadar puan. 100 üzerine alabiliyorsun bunu. İşte Amazon 100, Walmart 100, bilmem ne 20, bilmem ne 50 falan. Ve abi ne kadar senin puanın yüksekse yatırım şirketleri sana o kadar yatırım yapıyor. İşte BlackRock dediğimiz olay bu yatırım şirketlerinden. Yatırım şirketi ne peki abi? Sen hisselerini satıyorsun değil mi? Sen hisselerini satıyorsun, halka açılıyorsun. Normalde ne olur? Senin hisseni alırlar. Neden? İşte artacak diye. Değil mi? Yükselecek diye hisseni alırlar. Alırlar abi, yükselmesini beklerler. Şu anda Disney'in hisseleri çok çok düşük. Yani son böyle 7-8 yılın en düşük hali Disney. Çünkü adamlar yani saçma sapan filmler çekiyor, batıyor. Saçma sapan filmler çekiyor, zarara giriyor. Film çekiyor, zarara giriyor. Ondan sonra şimdi bunların kalesi Disneyland'lerdi. Disneyland'lerde bile hani zarara girmeye başlamışlar. Çünkü eskisi kadar insanlar Disneyland'e gitmiyor.
Ama gene de onlardan çok ciddi paralar kazanıyorlardır. Ha demiştik ya size arkadaşlar. Gerçek anlamda iyi para kazanmak istiyorsanız zengine hitap edin. Bu kuralı unutmayın arkadaşlar. Gerçek anlamda iyi para kazanmak istiyorsanız zengine hitap edin. Şimdi olay şurada patlıyor işte arkadaşlar. Disney'in umurunda değil. Neden peki Disney'in umurunda değil? Bunlar bu sebeplerden dolayı hisseleri düşmüş, tamam mı? Düştükçe düşüyor. Normalde investment yani yatırım şirketleri, yatırımcılar almaz. Düşüyor lan bunun hissesi diye. BlackRock alıyor. Neden alıyor? Bakıyor bu indeksi, puanı çok yüksek. Puanı yüksek olduğu için ve BlackRock trilyonlarca dolar kontrolüne sahip bir şirket. Company diye geçiyor. Şirket, yatırım şirketi. Yani arkadaşlar daha önce söylemiştik bunu. Elon Musk hani dünyanın en zengin adamı falan derler ya. Dünyanın en zengin adamı. Hani böyle şey gibi. Palpatine gibi böyle. Veya Darth Vader falan gibi böyle güçlü tek böyle. Ondan sonra kapitalist bilmem ne falan filan. Diğerleri böyle underdog. Diğerleri böyle altta çalışan. Öyle bir şey yok abi. Elon Musk Twitter'ı almak için kaç yerden borç aldı? Çıkarıp parasını verebildi mi? Bir tane Twitter almak için. Arkadaşlar dünyanın en zengin adamı bu. Bak ne bileyim Suud şeyhlerinden, Arap şeyhlerinden, Kuveytlilerden, ondan sonra o işte Rus milyarderlerden, hepsinden daha zengin bir adam bu. Dünyanın en zengin adamı. Şaka değil abi. O Arap şeyhlerinin zenginliklerini bir düşünün. Yaptırdıklarını düşünün. O hayatlarını düşünün. Kaç tane malikanesi var, bilmem nesi var, onları düşünün. Hindistan'da da varmış birkaç tane öyle. Adam hepsinden daha zengin. Bir tane Twitter'ı almak için borca girdi adam. Şimdi BlackRock'a gel. Trilyonlarca doları kontrol edebiliyorlar. Ama sözde bir kişinin elinde değil ama öyle. Bir oluşum ve bir iki kişi bunu kontrol ediyor. Olay bu. Ve o insanlar çok büyük ihtimalle kendi siyasi sebeplerinden dolayı bu puan indeksleri yüksek diye mesela Disney'e yardımda bulunuyormuş. Alıyor. Hissesi çöp bile olsa alıyor. Olay bu. Bu furyaya destek veren Biden'dı. Trump gelirse değişir. Yani bir tık değişir ama çok fazla değil. Çünkü abi şimdi baştaki adam değişiyor, yönetici değişiyor. Evet bazı yetkileri var ama yani demokrasi bizde de öyle. Onlar da öyle. Yüzeysel bir şey aslında. Esas güç şirketlerin elinde. Bu mesela şöyle düşün. Elon Musk'ın altında kaç tane şirket, işte Jeff Bezos'lar bilmem neler, Mark Zuckerberg'ler falan filan hep siyasi olarak aynı kafa. Siyasi olarak SJW tayfa bunlar. Bunlar böyle 5-6 tanesi birleşse ve ülkeyi tehdit etse, Amerika'yı tehdit etse gerçekten ekonomik olarak krize sokabilir Amerika'yı. Gerçekten ekonomik olarak krize sokabilir. Ve bunu konuşuyorlardı zaten de. Hani adamlar bunu yapabilir diye. İstese yaparlar. 5-6 şirket tehdit edecek abi. Bizim istediğimiz olması krize sokarız. Yani o şey hikaye abi, dünyanın en işte şeyin aynen dünyanın en zengin adamı Elon Musk bilmem ne, onu öyle gösteriyorlar sadece adamı. Kağıt üzerinde belki öyledir. Kağıt üzerinde öyle olabilir ama çok daha büyük paraları kontrol eden şirketler var. O şirketleri de kontrol eden adamlar var. Sözde adamın değil ama adam kontrol ediyor parayı. Adamların askeri ordusu var. Abi hepsi birbirine bağlı ama.
Ordu da gitmezse ne olacak? Çin değil ki bunlar. Krize sokarız derken bunu gerçek mesela illegal olarak yapmayacaklar zaten. Legal olarak yapabilirler. Legal olarak bir şey bir şey bir şey yapacaklar, böyle krize girer. Yani şöyle düşünün bak. Mesela bak bankalar, tamam mı? Şimdi bir insanların gidip bankadan para çekmesi yasa dışı değil, değil mi? Yasal, değil mi? Ama bankalar öyle bir şey ki bir banka o şekilde battı. Herkes aynı gün para çekmeyi düşünse, para çekmek istese banka batar. Mesela bu yasa dışı bir şey değil. Sen bunu yapamazsın, yasa dışı benim ordum var diyemezsin. Mesela bu bir örnek yani. Herkes aynı anda bir bankadan para çekmek istese o banka batar. Yok, karşılayamaz çünkü gibi. BlackRock dünyada askeri orduya sahip tek şirket ve dokunulmazlığı var bu şirketin, aşırı kapalı kutu. Onlar direkt şeydeki kötü adamlar ya. Şu aksiyon filmlerindeki kötü adamlar direkt. Sci-fi aksiyon falan filmlerindeki kötü adamlar o net yani onlar yani. Hani birçok aslında şey o tür filmlerdeki kötü böyle şey kötü şirketler falan var ya, askerleri falan var. Silahlı güçleri var. Yani o aslında yani onu şey yapıyor, temsil ediyor. Ona gönderme yani. Bak başka şeyler de yazmışım. Olaya bak şimdi. Düşük skoru olan bak bak olaya bak. Bunlar bir Human Rights Campaign diye bir şey kurmuşlar biliyorsun. Dedim ya az önce. Bir grup kurmuşlar. Ondan sonra insanlara Corporate Equality Index veriyorlar. Puan veriyorlar. Dedim ya. Şimdi yüksek puanın varsa bu. Düşük puanın varsa düşük puanlı olanları bir şirket mesela A şirketi B şirketi düşük puanlı. Bunların hisseleri yüksek bile olsa arıyorlarmış yatırımcıları ve bunların puanları düşük. Bunların puanları düşük olduğu için bunlara yatırımcılar yatırım yapmayacak. O yüzden de hisseleri düşecek deyip korkutuyorlarmış abi. Kendileri yatırım yapmıyorlar. Ama potansiyel yatırımcıları da arayıp tehdit ediyorlar. Korkutuyorlar yani. Böyle bir durum var. Bunların puanları çok düşük. O yüzden bunların hisseleri düşecek deyip yatırım yapmalarını engelliyorlar. Yatırım yapmayınca da hisse düşüyor zaten. Cem Uzanlar bunu yapıyordu biliyor musunuz arkadaşlar? Ama başarılı olamamışlardı. Hani şu an Cem Uzan romantikliği var ya. Abi ne güzel after party'ci adam falan. İşte bu şey gibi. Kedicileri abi biz komiklik olsun diye seyrediyoruz diyen tayfa var ya. Onlar da abi Cem Uzan ne güzel after party falan, çok işte modern adam falan. Partici adam ya. Onların yaptıkları birkaç şeyden bir tanesiydi bu mesela. Digiturk bunlardan maçları almıştı. İhaleye girdi. Teleon alamadı. Şeyinki alamadı yani. Cem Uzan'ınki alamadı. Digiturk aldı. Bunlar sürekli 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 Digiturk batıyor. Digiturk batıyor. Kutular elinizde kalacak. Kutular elinizde kalacak. Ama sürekli televizyondan bu. Abi çok çok ilginç zamanlardan geçtik. Bak Cem Uzan dönemini görseydiniz keşke. Şu an geri dönüp baktığınızda çünkü televizyon yani YouTube'a falan koymamışlardır onları. Star gazetesi.
Star gazetesi vardı mesela. Gazete mesela atıyorum 1 liraysa yanında 2 liralık cips hediye verirlerdi. Adamlar alıyordu. Gazete 1 lira, cips 2 lira olduğu için adam 1 lirayı verip gazeteyi alıyordu 2 liralık cips yiyebilmek için. Kısacası gazeteyi al diye üstüne para veriyorlardı. Olay bu. Tabi içinde de ne propagandalar yani. Hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? O zamanları yaşayanlar varsa hatırlıyordur yani. Bu sadece bir tane olay. Bir tane olay. O kadar çok şey vardı ki. Sürekli sürekli Digiturk batıyor. Eyvah eyvah arkadaşlar, batmak üzere. Digiturk şu anda bakın yeni aldığımız habere göre Digiturk şu an batıyor arkadaşlar. Batmak üzere. Elinizde kalacak. Evet, elinizde kalacak Digiturk kutuları. Hemen çıkmazsanız, üyelikte hemen çıkmazsanız elinizde kalacak. Paranızı verdiğinizde kalacaksınız arkadaşlar. Gitti paralarınız. Ya bu sadece bir olay dediğim gibi. Mesela Fatih Altaylı'ya çok takmışlardı o dönem. Büyük ihtimal şahsi bir sebepten dolayı. O da değişikti yani. Mesela Telsim'i açarlardı, Turkcell'e saldırırlardı. Ondan sonra takım aldılar, İstanbulspor'u aldılar, diğer takımlara saldırıyorlardı. Yani ne alırlarsa alsınlar Star gazetesi gene. Ne alırlarsa alsınlar rakiplerine sallarlardı ama böyle açık açık sallarlardı yani. Ben loser diyordum adamlara. Bana bazı arkadaşlar diyordu ki nasıl loser lan? Adam nasıl loser olabilir? Çünkü işte barajı var, bilmem nesi var. E ne oldu? Hepsi gitti ellerinden. Bankası var. Gitti hepsi ellerinden. Yani o çok büyük ihtimalle daha öncesini bilmiyorum. Yani o servete nasıl ulaştılar bilmiyorum da çok önceden bir yerden geldi büyük ihtimalle. Ya babadan ya abilerin. Abileri çünkü biraz daha iş bilen birisi gibi gözüküyordu. Bilmiyorum ama bir yerlerden yapmışlar serveti ve bitirdiler abi. Yok ettiler. Ya şu an gerçi hala var da Türkiye'de kalamıyor adamlar. Ne fark eder ki? Yani sen yaptığın hizmetle rekabet yapmak yerine kendi medyanda hangi şirketi veya hangi yere el atarsan rakiplerine bu şekilde sallıyorsan sonunda bir gün elinde patlayacak. Patlar yani. Patladı da. Sonra yurt dışına kaçtı. Evet, neyse arkadaşlar. Şimdi demiştik ya düşük skoru olan şirketlerin yatırımlarını engellemek için yatırımcıları arıyorlar demiştik. Sadece bu da değil arkadaşlar. Şirket düşük skorları olan şirketlerle ortak iş yapan şirketleri bile cancel'lamaya çalışıyorlar. Onların bile yatırımcılarını engelletmeye çalışıyorlar. Mesela sen atıyorum Walmart'sın. Skorun yüksek 100 ama başka bir şirketle ortak iş yapacaksın mesela. Bir araba şirketi veya bir başka bir market şirketi atıyorum Fred Meyer mesela. Onların düşük. Sen ortak iş yaptığın zaman bile sen nasıl onlarla ortak iş yaparsın deyip gene senin yatırımcılarını, potansiyel yatırımcılarını arayıp senin skorun yüksek olsa bile böyle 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 bu adamların hissesi düşecek falan deyip caydırmaya çalışıyorlarmış. Yani bir tarafa para vererek değil, öteki tarafın da parasını almaya çalışarak yapıyorlar bu işi. Tam bir mafya. Tam bir mafya yani. Bu mafya işte. Bu mafya. Yasal mafya mı? Bu yasal mı acaba? Mafya abi. Ve şöyle bir şey de diyor O seyrettiğim video. Bunun diyor amaçlarından bir tanesi de biliyorsunuz arkadaşlar şu anda para kazanma olayı, şirketlerin para kazanma olayı çok değişti. Birçok şeyi bedavaya veriyorlar. Çünkü seni data olarak kullanıyorlar. Senin datan parandan daha değerli diyor adam. Datanı alıyor ve seni hani maksimum nasıl sağarım? İnek gibi seni maksimum nasıl sağarım? Onu düşünüyorlar. Mümkün olduğu kadar efektif tüketici profili yaratmaya çalışıyorlar. Karakteri de tüketici yani. Tüketici karakterli insan. Ve amaçları şöyle diyor o videoyu yapan kişi. Z kuşağının özelliği aslında çok önemli. Z kuşağı arkadaşlar sosyal medya içinde doğdu. Sosyal medya içinde doğdu Z kuşağı. Bize şey diyorlardı mesela bilgisayar kuşağı. Çünkü ben 3 yaşındayken Commodore 64 vardı. 3-3,5 yaşındayken Commodore 64 almıştık bana. Ondan sonra işte atıyorum 90 küsürlere internet kuşağı dediler. Onlar çünkü internetin olmadığı dönemi bilmiyorlardı. Şimdikiler ise sosyal medya kuşağı. Bu insanlar için sosyal medya televizyondan daha önemli. Daha çok takip edilen bir şey yani. Bu insanları istedikleri profile getirip efektif bir şekilde bunları maksimum sağabilmek için efektif bir profile, efektif bir tüketici profiline sokmaya çalışıyorlar diyor. Peki bunu yaparak nasıl sokuyorlar onu söylemiyor. O da ilginç aslında. Hani şeydir aile mesela kuşak çatışması işte ailelerine ters gelmesi vesaire. Kendilerini alıp ailelerinden kopartmak. Hep bak bunları yapıyorlar yani. Z kuşağının üzerinde bayağı bir deney yapıyorlar abi şu an fark ettiyseniz. O da apayrı bir konu aslında yani. En azından ben şunu görebiliyorum. Gerçekten bazı yapay sebeplerle de olsa kuşakların arasındaki çatışmayı çok yükseltmeye çalışıyorlar. Genç ailesine kızıyor mesela. Ne demek ya iki tane cinsiyet var. Bu yüzden birbirlerine giriyorlar falan. Z kuşağı çok hızlı bir şekilde radikalleştiriyor ve ailesinden bir önceki kuşaktan çok farklı bir konuma getiriliyor. Getirilmeye çalışılıyor yani. O yüzden çok ilginç bir durum bu. Ne olacak göreceğiz. Öyle olunca da abi çünkü sen bir genci bir çocuğu ailesinden koparttığın zaman, ailesine düşman ettiğin zaman, ailesinden koparttığın zaman yalnız hisseder, değil mi? Ve yalnız hissettiği zaman da kendisini anlayacak birilerine ihtiyaç duyar. Ve o kişiler de tarikat liderleri olur. Mesela Charles Manson, Manson ailesini bu şekilde tuttu. Topladı yani. Bir sürü kadınlar falan vardı ya etrafında. Kedicikler de öyle. Yani neredeyse Manson ailesi gibi zaten işliyor olay. Ve birçok tarikat da böyle. Özellikle kadınlı erkekli tarikatlar, daha çok kadınlı tarikatlar. Bu şekilde. Yani ailesiyle kavgalı zaten olan insanlar yalnız hissetmesin diye aa bak ben seni anlıyorum deyip bunları alıyorlar, tarikatlarına katıyorlar. Şimdi benim tahminim aynısını büyük çapta yapıyorlar.
Gençleri küçükten yakalayıp aileleriyle aralarını açtırtıp ondan sonra da bakın sizi biz anlıyoruz deyip zombi gibi peşlerine takmaya çalışıyorlar. Anladığım kadarıyla yaptıkları deney bu yani. Üstlerinde yaptıkları deney bu. Ve düşünecek olursanız bazı noktada başarılı olduklarını da görüyorsunuz. Yani sosyal medyaya tapar hale gelmiş insanlar. Sosyal medyaya, sosyal medyadaki insanlara, influencerlara hiçbir sebebi yok. Yani o influencerların mesela bu insanların taptığı influencerların hiçbir özelliği yok. Bak hiçbir özelliği yok. Hiç. Olay ne biliyor musunuz? Çok kişi ünlü diyor. Çok kişi ünlü deyince o ünlüyü takip etmek havalı oluyor. Birçok insan neden bile yaptığını bilmeden herkes o ünlüyü takip ettiği için o da o ünlüyü takip ediyor. Olay bu. Olay bu abi. Dedik ya biz maymunuz. İnsanlar maymunuz. Birbirimizden görürüz. Olay bu. O influencer'ları takip ediyorlar zombi gibi. Zombi gibi. Ondan sonra o influencer neyi pazarlıyorsa alıyorlar. Yani en azından amaç bu. Bunu yapan da insan var mı? Var. Yani filancı influencer bak şunu kullanıyor. Filancı influencer şu deodorantı kullanıyor. Şu işte şu kıyafeti giyiyor falan filan deyip onun yaptığının aynısını yapan var mı? Var. Peki bu daha önceki kuşaklarda var mıydı? Vardı. Ama bu kadar efektif değildi. Neden efektif değildi? Teknoloji bu kadar iyi değildi çünkü. Teknoloji bu kadar uygun değildi. Vardı. Televizyonda görüyordu insanlar. Televizyonda görüyordu. Aa böyle bir şey varmış falan. Moda. Salak salak onlar. 80'lerin çok garip kıyafetleri vardı mesela. Çok garip saç stilleri vardı. Şu an mesela biz retro falan dediğimiz zaman, retro 80'ler falan dediğimiz zaman iyi yanlarını aslında biz alırız. Saçma sapan yanları da vardı yani. Onlar şu an saçma sapan olduğu için geriye dönüp baktığımız zaman pek görmüyoruz veya görmek istemiyoruz diyelim. Hep iyi yanlarını görüyoruz. İşte vardı ama televizyon ne kadar şey olabilecek, genç kitleye hitap edecek. Bu çok daha fazla ve bu direkt yani şey yapıyor. Yani çok kişisel bir şey bu. Çünkü televizyon arkadaşlar, televizyon şöyle 4-5 kişi veya 3 kişi 4 kişi televizyonu seyrediyorsun. O ayrı bir şey. Bu direkt kişisel. Yatağında bile. Birçoğunuz yatakta dinliyor belki. Birçoğunuzla birebir konuşuyorum. Zeki Müren de sizi görüyor. Ya bana bunu söyleseler ben küçükken sizin yaşınızdayken ya da veya ne bileyim radyo biz dinlerdik mesela 12 yaşında ben radyo dinlerdim falan. Arada birileri arardı falan. Ben ulaşmaya çalışırdım. Abi benim telefon düşse falan düşüremezdik falan. Hadi bir tane böyle istek şarkı söyleyeyim de Efe Aydal desin falan diye beklerdik falan. E şimdi abi yatakta yatıyorsun, yayını yapan kişi seninle konuşuyor. Bak Aykut Moon selamünaleyküm demiş mesela. Aleyküm selam Aykut Moon. Yayın yapan kişiyle birebir konuşuyorsun. Kuzey sen sigarayı bırakmamış mıydın abi? Düşünsene mesela televizyon seyrediyorsun, televizyondaki adam söylüyor bunu. Kuzey sen sigarayı bırakmadın mı kardeşim? Ekrana elim çıksın alsın mı o sigarayı? Bak dur bakayım geldi mi o teknoloji ya daha? Sırada o var. Ver lan onu. Bunlar bu kadar parayı ne yapacak? Para güç işte abi. Diyorum ya trilyon dolarla net bir şekilde abi şeyi görebiliyorum ben. Şeyi yönlendiriyorlar. Social engineering dedikleri olay var ya. Sosyal mühendislik. Onu yönlendiriyorlar abi. Az kişiler aslında. Azınlık olmalarına rağmen neler neler çıkarttılar. Ne saçma sapan şeyler çıkarttılar.
En son işte konuştuk ya trans lezbiyenlik falan. Hadi sıkıysa bir şey de. YouTube banlar seni, bilmem ne yapar. Susturur, onu konuşturur. Ötekisini ön plana koyar. Parayla yapılıyor bunlar. Sosyal mühendislik yapılıyor yani. Bu parayla bu yapılıyor.